Malzemeyi aldınız. Milletimiz de yardımlaşmasıyla, e, zor zamanlarda birbirlerinin yanında olmasıyla dünyada ünlü bir milletiz, devletiz. elli bin koli yardım yapıyor arkadaşlarımız. Allah hepinizden, herkesten razı olsun. Bütün ilçelerimizde bu faaliyet gece gündüz devam ediyor. Hiç zaman kaybetmeden dağıtıma başlayın.
Sağ olun başkanım. Allah razı olsun başkanım.
Efendim, ee, belki akşam evinde e, kazanını kaynatacak bir şey olmayan aile vardır. Muhtarları, e, efendim şeyleri, mahallelerin büyüklerini mutlaka yoklayın.
Evet başkanım.
Biz kendimizi biliyoruz, tarihimizi biliyoruz. Ee, birinin bir şey söylemesinin bizce bir önemi yoktur. Tarih, tarihle kavga da edilmez. Tarih yeniden de yazılmaz. Tarih bellidir. Bizim atalarımız e, ne zulümler yaşadıklarını biliyorlar. Biz e, biz yaşayanlardan dinlemiş biriyim ben. Yani yaşayanlardan dinlemiş birçok arkadaşımız var. Biz o nesliz daha. E, bu e, Amerika'nın, Avrupa Birliği'nin, Fransa'nın, Yunanistan'ın ortaklaşa e, efendim e, üzerimize attığı bir şey. Bu bundan bize yani bunun bunun hiçbir manası yok bizim nezdimizde. Bir geçerliliği de yok. Yok hükmünde bir hadise var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.